Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün C G M Spor halı saha maçına hoş geldiniz. Şu anda tamam dur. Göremiyorum ki. Cem Gazi Mutlu. Çok aldı topu Cem Gazi Mutlu. Çok güzel.
Ne
Ve yan vuruş kullanıyor. Faul var.
Ne yapıyor lan?
Ve
Beni kim çağırıyor lan?
kim kurtardı görmedim.
Yalan söylemez.
Allah'ıma emin.
Şeye çıktı. Cem Gazi Mutlu. Sonra da kurtardı. Barış. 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 Can abi. Altı numara. Samet.
Al sen çek al. Al çek.
Ve dışarı çıktı.
Ben konuşayım bunu.
Savaş.
Söyle.
Ayhan yedi numara. En sonunda dışarı attı.
Tamam. Alden.
Dur tamam dur. Altı numara.
Ben de mi geleceğim seninle? Gelirim. Ne yapacağız? Nerede oturacağız?
Kenan. Sedat Serkis orada girdi. Sedat.
Kanki benim giyinmem lazım ama.
Yerken dışarı attı. Sedat.
Giyinmem lazım o zaman benim.
Canan.
Hı?
Canan da top.
Gelirim. Bir de eve geçip aramam lazım. Oğlum ben giyineyim.
Ve Barış çok iyi. Çok güzel yatak yaptı. Sonunda kaleci. Ve Samet. Samet. Ve
Volume Sen al, sen al, sen al. Sen al.
Serkan.
Sen al. Oğlum bu jimbo çok değişik lan.
Serkan Cem Gazi Mutlu. Sedat Serkis. Gidiyor. Gidiyor Sedat Serkis.
Peki bunu nasıl takacağım?
Takma.
Savaş.
Düş, düşer mi böyle?
Bilmiyorum.
Düşmesin ha.
Savaş en sonunda kaleci.
İyi tut.
Ve Sedat Serkis. Sedat Serkis. beş numara.
Justin gel şöyle düşüyor gel.
En sonunda gol atıyor. Sedat Serkis.
Kapatıyorum ben bunu ya.
Çok güzel bir gol.
Kapatma. Bak.
Konuşma. Hadi gel, otur şuraya.
Ve maç başladı, görme, görmemişim. altı numara. Serkan. Savaş. Savaş attı. Barış. Nizar. Nizar. Serkan. Serkan. Serkan en sonda Erkan. Erkan. Erkan atamadı. Ve sekiz numara. Tamam. Sedat Serkis.
Oturmaya gidiyorum o zaman.
Ne
Barış.
Bir yarı, bir yarı sen bir yarı ben.
oturacaksın ya?
Barış bacak atıyor.
Yarı, yarı sen yapsaydın.
Tamam ver yapayım o zaman.
sekiz numara en sonda füze gibi yolladı.
Cam, cam kurtarıyor ver.
Füze füze.
Nizar, Nizar, Nizar dışarı, Nizar atarken
Beş numara, beş numara falan, sekiz numara böyle de. Sedat Serkis falan deme.
tamam. Ve beş numara ve Canan tam derken üç numara, üç numara çok fena yapıyor. Tam onda Nizar, Nizar atıyor. bir bir. sekiz numara Savaş, Savaş. En sonunda Efi şöyle yapıyor. Devam yapıyor. dokuz numara. dokuz numara sonunda son, son anlarda bir baskı yaptı.
Neyi abi?
Cem Gazi Mutlu havaya yolladı. Ve Nizar. Nizar az farkla dışarı.
Çok zor.
sekiz numara son anda Canan. Sedat Serkis kafayla yolladı dışarı. Taç. Nizar. Serkan. Serkan Can. Nizar'a. Nizar da numaraya.
Tamam çevir.
Sedat Serkis. Sedat Serkis şaşırttı adamı. Erkan. Erkan. O sekiz numara. sekiz numara sonunda Erkan çok iyi çok iyi bir şeyler yaptı ama olamadı.
Tamam. Benim.
Nizar. Nizar. Canan.
Evet.
Canan gol attı.
Yarım saat oraya döndürüyorum şey.
Ve sekiz numara. Erkan. Erkan. Sedat Serkis. Sedat Serkis. Son anda birisi aldı ama göremedim. Barış. Barış. Çok güzel bir çalım attı.
Çok büyük bir hata gerçekten.
Erkan son anda giderken Nizar. Nizar. Nizar atıyordu.
Of. Kendi kalesine gol.
on numaraya verdi.
Kendi kalesine geri zekalı.
on numarada yanlışlıkla Erkan'a verdi. Erkan da boş kendi kalesine çok sert bir gol attı. Ahmet, yeri Samet ve Serkan. Serkan Ayhan. Ayhan son anda kaleci.
Kaleciye demek ki top amına.
Barış sonra bir şeyler oldu orada, tam da göremedim.
Böyle spikerin yanında.
Barış, Barış alırken Sedat Ser tam Nizar'a atarken Sedat Serkeyiz girip
Geç.
Bana sen yap.
Ayhan. Ayhan çekti. Barış tam tutarken tuttu gerçekten. Erkan. Ayhan. Ayhan. Şunu Mehmet. Canan. O anda Cem Gazi Mutlu tutuyor. Ve tam Barış girer. Ve kullandı, görmedim. Savaş.
Tam yürü yürü bir şey olmaz. Milletin önden geç.
Savaş. Ve attı Barış. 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 Erkan. Erkan. sekiz numara. sekiz numara kalecinin ellerine. Ve Nizar kafayla dışarı atıyor. En sonunda Ayhan girdi. Bırakmadı. Samet. Samet oradan attı. Nizar ayağını kaldırdı. Cama, Cem Hoca elleriyle vurdu.
He tam doğru. Arkası dönük adamların C G M Spor şeyini sandım.
Samet Erkan alırken tam daha yaptı. Tutarken dışarı çıktı. sekiz numara. sekiz numara tüm gücünü to- toplayıp vurduğu için üst, üst direkten üste doğru dışarı çıkıyor.
C G M Spor'un
Cem Gazi Mutlu kullandı. Savaş kapattı. Barış son anda iki bir. Ve Cem Gazi Mutlu çok iyi bir kurtarışla kurtarıyor topu. Tam kaleci vurdu ayağına. Değişik bir hareket.
Bravo Can!
En sonunda atıyor. Savaş. Savaş tüm gücüyle vurdu. Ve kaleci kurtardı. Samet. Samet Canan'dan geri Samet'e yolluyor.
Lan bu.
Nizar attı sekiz numaraya. sekiz numara oradan
Bak neredeyse hemen orayı söyle. Geçtikten sonra söyleme. Out.
Futbol güzel bir oyun.
Faulü kullanıyor.
Biz de futbolun eskilerini şu anda izliyoruz.
Nizar. Nizar
Evet.
Hepsi çok iyi.
verdi Samet'e.
Hepsi çok güçlü.
Samet attı ve birisinin ayağına geldi ve Cem Gazi kurtardı.
Evet. Eskiden babalarımız derdi biz böyle oynardık, şöyle oynardık.
Ve
İşte biz de onun videosunu çekiyoruz.
Cana
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Erkan.
üç numara.
Erkan attı. En sonunda Canan kafayla bir yere attı. En sonunda kaleciyi kurtardı.
Bir yere attı bak.
Sam Samet. Serkan. Samet'ten Nizar. Nizar yaparken oyun oradan alıp
Hani var mı şimdi? Evet, korner kullandı falan. Hemen hemen haydi.
evet korner kullandı ve kornerden gol.
Gol oldu.
Çok inanılmaz bir gol. Çok inanılmaz bir gol. Çok ama çok inanılmaz bir gol.
Hayatının golünü yedi Cem Gazi Mutlu.
Kornerden bir gol mü atılır? üç bir.
Hayatının golünü yiyen erkek. Hayatının golünü yiyen erkek.
Top geldi. Bir güzel pas verdi. Döndü oradan. Terse çevirdi falan.
Ayhan şutu çekti. En sonunda üst direkten dışarı çıktı. Hadi yan yerlerden sekiz numara. sekiz numara. Ve attı en sonunda. En sonunda golü Ayhan atıyor ve çok güzel bir gol oluyor. Tam üç iki.
üç iki dört.
Savaş abi attı. Erkan. Erkan oradan yolladı. Kaleci. Oradan kaleci attı. Savaşa gitti. Sedat Serkis. Sedat Serkis. Oradan Savaş kaydı. Oradan Nizar. Nizar gidiyor. Nizar. Nizar. Nizar derken en sonunda Erkan topu alıyor. Savaş. Savaş Erkan. Erkan gidiyor Erkan. Erkan sekiz numara. sekiz numara. Ve gol.
Al Göko. İlk yarı dört iki. İkinci yarıdayız şu an. Sedat Serkiz aldı topu. üç numara. üç numara sekiz numara oynadı. Şimdi sekiz numara pasını Savaş dört numaraya verdi.
Sedat Serkiz aldı şimdi topu. Sedat taca gitti top. Nizar. Nizar vurdu topa. Sedat Serkiz Savaş vurdu topa şimdi kafayla Canan. Canan'ın pası Nizar'a. Nizar'dan İbrahim'e. İbrahim. Pas geçmedi orada üç numara. Ayak, kol, ayak koydu. Ayhan. sekiz numaraya verdi topu şimdi. Çok şık bir çalım. üç numara. Evet, defans. üç Erkan. Şimdi sekiz numarada top. sekiz numara kaleci Can. Can vuruyor ileri. Canan. Evet, Canan'ın ortası. Nizar topa yetişemiyor. Out. Cem Gazi. Cem Gazi'nin pası Erkan. Nizar çekti topu. Nizar kaleci. Taç kullanıyor Serkan. Serkan'dan Nizar'a. Nizar'da top şimdi. Nizar. Nizar vurdu. Erkan'a verdi topu. Erkan'dan uzun bir top. Kaleci Can yumrukladı topu. Canan kullandı. Kaleci Cem Gazi öne çıktı bu arada. Cem Gazi gidiyor. Cem Gazi gidiyor. Cem Gazi'nin pası Can. Kaleye geri koşuyor Cem Gazi. Kale bomboş kaldı. Cem Gazi çok çok güzel bir gol.
Oy!
Mükemmel bir gol.
Çekemedi.
Taks
Rezil oldu Cem Gazi.
taksi tutsan
Zoomluyoruz.
ödeyemezsin o parayı. Mükemmel bir gol. Hayatının golünü yedi Cem Gazi Mutlu. Mükemmel bir gol. Çok iyi bir gol. yetmiş. Bu saha zaten elli metre. Bir yirmi beş metre vardır.
Başlık yirmi beş metreden gol yedim.
yirmi beş metreden gol yedi Cem Gazi Mutlu. Şimdi Erkan aldı topu. Erkan sürüyor. Erkan. Erkan'ın pası Ayhan yetişebilecek mi? Can da çıktı. Can taca uzaklaştırdı topu. Şimdi Ayhan aldı. Ayhan'dan Erkan'a, Ayhan. Oo. Faul kullanıyor kırmızı takım. Arada Sedat Serkis. Şimdi kontra atağa çıktı. Mavi takım. Ve gol. sekiz numaranın golü. sekiz numara gol attı. İyi geldiler. İyi gol attılar. Fark iki. Anlaşamamazlık vardı orada. Anlaşamadı iki oyuncu. Sedat Serkis şimdi. Sedat Serkis'in pası Serkan. Erkan. Erkan şimdi. Erkan attı Ayhan'a doğru. Kaleci Can Ezer Mutlu. Can tuttu topu. Şimdi Serkan'da top. üç numaralı isim Serkan. Serkan'ın pası Samet.
Samet'in pası İbrahim. İbrahim sürüyor. İbrahim'den Canan'a. Canan. Canan arkadaşlarını bekledi. Canan. Serkan'a doğru out. Yetişemedi top kullandı Erkan Cem Gazi'ye. Cem Gazi. Cem Gazi'nin pası Savaş. Savaş'tan Erkan'a. Erkan'dan Cem Gazi'ye geldi top. Geriye kadar geldiler Cem Gazi. Cem Gazi'den bir uzun top. Rakip topa çıkıyor. Evet şimdi Barış. Barış taç kullanacak. Barış Karayün. Geri verdi Savaş Karayün'e. Savaş Karayün Erkan'a verdi Erkan. Erkan. Erkan vurdu. Ayhan. Üst direk. Üst direkte patladı top. Çok şanssız bugün Ayhan Köylü. Barış sürüyor. Barış üç kişi arasında. sekiz numara. Şimdi Ayhan. Ayhan Köylü. Ayhan Köylü. Ayhan Köylü Savaş'ı oynadı. Savaş. Savaş. Kaleci Can. Çok yavaş bir toptu. İbrahim. Şimdi verdi Canan'a. Ters bomboş. Canan tek top oynadı. Nızar. Nızar aldı ayağına topu. Nızar. Nızar. Çok şık bir hareket Nızar. Tekrar Nızar'da top. Kaleciden seken top. Nızar. Nızar'ın pası. Taca gitti. Çok kötü bir pas. Şimdi sekiz numara aldı ayağına topu. sekiz numaradan Ayhan'a. Kenan ayak koydu orada. Evet Can. altı numara Samet. Samet'ten İbrahim'e geldi şimdi top. Atağa çıkıyor kırmızı takım. İbrahim'den Nızar'a çok iyi bir top. Çok iyi bir kontrol Nızar'dan. Nızar. Nızar'ın pası mükemmel bir pas. Fakat araya Cem Gazi Mutlu giriyor. Samet. Samet kullandı. Şimdi Serkan aldı ayağına topu. Serkan ilerliyor topla. Serkan. Serkan'dan İbrahim'e. Sedat Serkis. Çok iyi müdahale. Şimdi Barış Karayün gidiyor. Barış. Barış. Top kırmızılarda. Evet Samet ayağında topla geliyor şu an. Samet arkadaşlarını bekliyor. Samet. Mükemmel bir gol. Çok iyi şaşırttı rakibini Nızar Tümkaya. dokuz numarasıyla Nızar Tümkaya. Çok iyi bir gol Nızar Tümkaya'dan. Ee, hırsına yenildi mavi takım. Sinirlerine hakim olamadılar. Evet şimdi Serkan. Serkan'ın pası Samet. Samet. Samet'ten uzun top Nızar. Kontrol edemedi topu. Eskiden olsa kontrol ederdi ama. Şimdi Sedat kullanacak taç vuruşunu.
Sedat. Sedat kullandı Ayhan'a. Araya Samet girdi. Samet. Serkan. Şimdi Barış. Barış almaya çalışıyor. Alamadı kaleci. Şimdi Kenan. Kenan verdi Samet'e. Samet'ten Serkan'a doğru bir top. Serkan. Kenan'a verdi. Kenan kaptırdı topu. Barış. Barış. Barış ve top taç. Taça gitti top. Ayhan. Köylü kullanacak şimdi taç atışını. Ayhan. Ayhan kullandı sekiz numaraya. Ve Can tuttu topu şimdi Can. Can'dan Canan'a çok iyi bir tek pas denemesi fakat Cem Gazi araya girdi. Şimdi Cem Gazi ve top gitti. Te verdi. Samet. Samet sola oynadı. Serkan. Serkan'dan Nızar'a çok iyi bir pas. Nızar'ın pası geçmiyor. Şu an şimdi Savaş aldı. Savaş. Savaş sürüyor topu. Savaş. Barış tek top denemesi. Ayhan yine kaçırdı. Çok şanssız Ayhan Köylü. Kullandı şimdi sekiz numara. sekiz numara topla ileri çıkıyor. Pas denemesi fakat defans araya giriyor. Şimdi top Kenan'da. Kenan. Kenan. Kenan'ın pası Nızar. Nızar ortadan aldı bomboş. Nızar gidiyor. Nızar'ın pası Samet'e. Tekrar Nızar. El var. Bence yok.
dört iki idi, gol olmadı ki.
dört iki, beş iki. Kırmızılar yeniyor. yedi dört bu arada durum. Haydi görüşürüz. Şimdi Ayhan. Ayhan. Tekrar Ayhan. Mükemmel bir gol. yedi numaralı isim Ayhan Köylü. Ayhan'ın gol sevincini izliyoruz şu anda. Sevdiklerine kalp yapıyor Ayhan Köylü. Çok tecrübeli isim Ayhan Köylü.
Köylü spor tesisleri, köylü spor tesislerinin sahibi.
Beşiktaş taraftarı. Köylü spor testlerinin sahibi. Çok tecrübeli isim. Şimdi Serkan. Serkan'dan Samet'e geldi top. Samet'ten Canan. Canan aldı ayağına topu. Canan birinci rakibinden sıyrıldı şimdi. Erkan aldı topu. Erkan çıkıyor atağa. Erkan. Erkan'dan Ayhan'a. Ayhan top kaç gol kaçırıyor. Şimdi Samet aldı topu. Samet karşısında Sedat var. Samet. Samet Serkan Hoca'ya verdi. Serkan. Serkan. Penaltı mı faul mü? El var. Kullandı. Şimdi Samet. Samet'in pası Serkan. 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 Güzel bir orta Nızar. Kontrol edemedi.
Nızar kontrol edemedi topu. Şimdi Sedat Cem Gazi'ye verdi, Cem Gazi. Cem Gazi'nin pası Barış. Barış. Barış rakibinden sıyrıldı. Barış Can. Kaleci Can Özer Mutlu çok güzel bir şekilde kurtardı. Şimdi Barış kullandı. sekiz numara. Savaş indirdi Savaş. Şimdi Nızar gidiyor, Nızar. Aybelek Nızar. Şimdi mavi takım faul kullan, faul atıyor. Evet, faul kullanan isim. Savaş açıldı. sekiz numara. sekiz numara. Barış oynadı. Barış vuramadı topa, tekrardan Barış. Serkan. Erkan. Barış. Defanstan korner. Şimdi dokuz numarasıyla Barış kullanacak korneri. Barış kullandı. Sedat geriden geldi fakat out. Can. Can şimdi. Can oynadı Samet'e. Samet. Samet İbrahim'e doğru bir pas. İbrahim'den Nızar'a. Nızar Cem Gazi tuttu. Cem Gazi. Erkan. Erkan uzun kullandı taçı Barış. Çizgiye doğru. Savaş yanında çıkmadı top. Devam ediyor. Serkan devam etti top. Erkan. Erkan vurdu. sekiz numara çok iyi bir kontrol. İyi bas. Top sekti Ayhan. Ayhan gidiyor kaleci karşı karşıya. Ayhan Can. Şimdi Barış'ta top. Seken top. Barış. Ayhan Köylü. Yine kaçırdı. Net pozisyonları kaçırdı fakat yine golünü atıyor. Her zamanki gibi önceki gollerde. Şimdi Samet pasını verdi İbrahim. İbrahim'den Canan. Canan önünde buldu. Ceza sahası içinde Canan. Canan'ın pası Erkan karşıladı. Samet de şimdi top. Samet'in pası Nızar. Nızar foul. Ayağına basıldı Nızar Tümkaya'nın. dokuz numara ismiyle Nızar.
E, Nızar'a yapılan hareket faul.
Evet şimdi Samet kullanacak serbest vuruşunu. Kırmızı takımın altı numarası. Samet. Samet vurdu. Cem Gazi çok soğukkanlı bir şekilde aldı topu. Şimdi Cem Gazi oynadı Barış'a. Barış. Barış sürüyor. İçeri kat ediyor Barış. Barış. Barış topu kaybetti. Şimdi Canan aldı topu. Canan. Canan'dan İbrahim'e. İbrahim. İbrahim'in pası Nızar'a. Nızar. Ceza sahası içinde şu an Nızar. Nızar'ın Cem Gazi. İzin vermiyor Cem Gazi. Canan. Kaleci kalesinde değil. Evet, top çıkıyor.
Şimdi Sedat Serkis. sekiz numara gidiyor. sekiz numara. Pası Ayhan'a. Ayhan. Ayhan'dan Savaş'a. Savaş. Savaş'ın pası Nızar'a. Birebir yakalandı. Nızar vurdu. Dışarı gitti top. Oh. Maalesef. Şimdi kırmızı takımdan sekiz Canan kullandı. İbrahim. İbrahim. İbrahim pası Samet. Samet arkadaşlarını bekliyor. İbrahim tekrar geldi. Şimdi İbrahim. İbrahim'den Nızar'a. Nızar. Nızar araya Ayhan Köylü giriyor. Korner. Kırmızı takım korner kullanıyor. Evet, şu an Samet. Samet. Samet'in korner kullanması, Canan vurdu.
Efendim abi.
Out.
Açılımı
Dışarı çıkıyor top.
valla
Evet. Evet. Şimdi Sedat Serkis aldı ayağına topu. Sedat'tan Savaş'a. Savaş. Savaş. Arkadaşlarını bekliyor. Savaş kaleye doğru bir top. Evet ve maç bitiyor.
gel Canan yanına gel.
Durumu. Kaç kaç? Kaç kaç Gökhan? Evet, şu an röportaja geldik Can, Can Özer Mutlu'yla.
Evet, şu anda Almancıyla röportaj.
Evet, evet Can Özer Mutlu, kazandınız, neler hissediyorsunuz?
Tek diyeceğim laf var. Boynuz kulağa geçer ama duyamaz.
Yok ya.
Oo, çok iyi bir söz. Gazi Mutlu'nun yanına geldik şu an.
Arkadaşlar şimdi Almanya'dan misafir geldiği için Türklerde de misafirperverlik e, ne derler abi?
Geç yanına, geç yanına, geç yanına.
Türklerde de misafirperverlik.
Geleneğimizin en önemli kısmını oluşturur misafirperverlik.
Evet.
Evet, bugünkü maçı e, Can Özer Mutlu kazandı. Ama Cem Gazi de centilmenlik yaptı sevgili kardeşim. İddia vardı işin içinde ama sonucu kaleciler belirledi. Dolayısıyla tebrik ediyorum ikisini. Babalarına da teşekkür ediyorum. Benim sevgili kalecim Özer Mutlu'ya, anneleri Fırat Hanım'a çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.
İyi ki varsınız.
Çok sağ olun. Kanalı.
Demedim.
Cem Gazi Mutlu. C G M Spor.
Evet. Evet, görüşürüz.
Takip etmeyi unutmayın.
Devam et sen, devam et.
Abone ol.
Bu arada bu arada video çok değişik oldu.
Abone, abone ol. Abone tuşuna bas.
Ayağına sağlık.
Abone tuşuna bas. Abone.
yirmi beş metreden gol
Aboneye basalım.
Abone C G M Spor.
yedi anasını satayım.
Abone olmayı unutmayın. C G M Spor. Abone olun.
Bir tane daha yirmi beş metreden gol istiyorsanız abone olun.
C G M Spor.
Evet, geldi, geldi.
Her şey izlenme için. O golü izlenme için yedim.
Spiker. Spiker geldi.
İzlenelim diye yedim o golü.
Evet Sedat Serkis, maç hakkında yorumlarınızı alabilirim.
Olmadı zaten. Bugünkü takım dizilişimiz çok kötüydü. Bizden daha üstündülerdi. Ama biz mücadelemizi ettik. Çok da iyi mücadele ettik. Aslında yenebilirdik. Bizim e, illerdeki uç adamlarımız çok kötüydü. Çok gol kaçırdılar. Bir sonraki maçta bu sefer yeneceğiz. Parmaktan sonra.
<laughs>
İnşallah. Evet, şimdi Nızar Tümkaya'nın yanına gidiyoruz.
Evet, Nuzar Bey'e gidiyoruz.
Kazanan takım dokuz numaralı isim, tecrübeli isim Nızar
Evet.
Buraya buraya bak.
Tümkaya.
Merhaba arkadaşlar. Ee, kağıt üzerinde rakibimiz bizden üstündü normal şartlarda. Tabii biz haddimizi bilerek oynadığımız için e, takım ruhuyla galip gelmeyi bildik. Tüm takım arkadaşlarımı kutluyorum, tebrik ediyorum. Rakip takıma da bir sonraki maçta başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Evet, buradan savaşmaya gidiyoruz.
Ne?
Kapatıyoruz. Siz ne demek isterdiniz?
Evet. Görüşürüz. Yorulduk. Cem abi yemek ısmarlar bize.
Canla kapatışı yapıyorum.
<laughs>
Sigara yok, sigara.
Evet Can.
<laughs> Sigarayı azaltın. Evet.
Can.
Sen ne demek istersin Can?
Ee, ne diyeyim? Şimdi e, takımımız
Sana vereceğim en büyük C G M'de, tamam mı?
takımdı. E, ben olmasaydım yenilirlerdi. Biraz egoistlik yapayım dedim. Eskimemişim, paslanmamışım ama kilo almışım.
Gençler.
Bitti. Geç şuraya.
Evet Ali Deniz.
En büyük C G M ve arkadaşlar bay bay.
Kapat.
Evet kapattık.